Bu alışkanlığımdan vazgeçmek istiyorum. Yüzüme bir tane tokat yapıştı. Kuaföre gidiyoruz. Telif yemeyelim. Konstanz'daki vlogda anlatmıştım ben. Oldu 3 sene önce keratin düzleştirdim. Yani Brezilyan fönü de deniliyor. Saçlarına böyle ilaç gibi bir şey sürüyorlar. Sonra düzleştiriyorlar onunla birlikte. Sonra sen saçını falan yıkadığında, ıslandığında düz kalıyor. Yani bozulmuyor. 3 sene önce yaptım dediğim gibi ve şu uçlarda hala var. Şu an çok gözükmüyor sanırım. Şu an arkamı dönsem de gözükmeyecek. O yüzden bir tarayayım. Öyle göstereyim. Yani ne kadar, şu kadar falan. Biraz, biraz belli oluyor. Mesela şu kadar zaten. Şu kadar dediğimde yani bir 20 santim var. Bunlardan kurtulmak istiyorum. Onları kestireceğim. Ya çok kısa da olsun istemiyorum ya. Ben uzunluğu sevdim. Bakayım. Ben bir saçlarımı tarayıp öyle geleyim. Umarım gözüküyor. Ya, <laughs> biraz. Bir 5 ve 10 santim arası bitsin artık. Yavaştan da çıkmam lazım. Kuaföre gidelim. Geldiğimde size sonucu göstereceğim.
Beğenmedim. Hiç beğenmedim. Çok kısa olmuş. Bu ne abi, bu ne ya? Of, ne yaptın? Buralar. Ya of. <laughs> Moralim biraz bozuldu ya. İlk defa kuaföre gittim. İşte dedim 3 sene önce keratini düzleştirdim. O yüzden uçlar böyle düz duruyor. İstemiyorum. Çünkü diğer saçıma göre de çok inceler falan. Onlardan kurtulmak istiyorum dedi. O da tamam dedi. O zaman şuraya, yani şurana kadar falan kesmem lazım dedi. Çünkü 20 santimlik bir keratin kalmış böyle. Ben de yok, çok kısa olur. İstemiyorum. Biz o 20 santimin yarısını keselim, böyle 7-10 santim gibi olsun. Sonra tekrar uzasınlar hani şuradan. 6 ay sonra gelirim, hepsini komple o zaman aldırmış olurum. Tamam dedi ve şuraya kadar kestirdi. Yani diyecek bir şey. Neyse, saç ya uzar falan diyorum. Doğum günüme kadar 6 ay kaldı. O zaman tekrar hani kestirmemiş gibi olurum uzunluktan. Yani kesmeden önce gibi uzun olur. Ama böyle de çok kısa oldu ya. Bir de ben 2 gün önce aradım, hani fiyatı falan sormak istedim. Yıkamak, kestirmek ve fön çektirmek toplam en fazla 100 frank olur. Tamam dedim. Bugün ne yaptı? Yıkadı. Ben dün yıkamama rağmen yıkadı. Sonra kestirdi. Sonra böyle durdu. Dedi işte şuradan da fönü falan kendin yaparsın. Ben diğer müşterimle ilgilenmem lazım. Ve baktım. Hani aslında fön çektirecektim daha. Okey, tamam dedim, sorun yok dedim. 62 frankı da orada bıraktım. Eve geldim. Ya neyse. Neyse ya. Üf. Uzar uzar, tamam. Düzleştirirsem bir yarım santim daha da uzun olur. Şöyle. Tamam ya, hallederim. Sakinleşmem lazım. Böyle ders çalışamam yoksa. İyi ki bu içki değil. <laughs> Yoksa var ya her gün günaha girerdim mübarek.
Ya tamam, okey. Saç için moralimi bozmak istemiyorum. <laughs> Bugünkü olaylar kitabımda yer almayacak. Ya çok kızamıyorum zaten kuaföre. Çocuk benim yaşlarımdaydı ve çok sempatikti. Böyle ya iyi niyetli biriydi. Sadece biraz işini daha profesyonelce yapması gerekir. Neyse, diğer gelen müşterisi de kimdi biliyor musunuz? Saçlarım böyle aşırı, yani böyle ıslak bildiğiniz, yani yeni yıkamışız zaten. Sonra dedi galiba işin bitti, fön falan çektirmek istemedin değil mi falan. Ben dedim ya öyle bir şey demedim ya, ben fön çektirecektim. Şu blowout yapılıyor ya, ona bir merak sardım. Sonra dedi aa yani ben sadece yarım saat hesaplamıştım. O yüzden şimdi diğer müşterimle ilgilenmem lazım. Diğer müşterisi de yanımda oturuyor. Arabanın içinde. Bebek arabanın içinde. 2 yaşındaki <laughs> sarışın bir erkek çocuğuydu. O yüzden de yani kızamadım. Çünkü çocuk çok tatlıydı ve o kadar masum masum bekliyordu böyle. Yani <laughs> kızamadım. Ve çok uslu bir bebekti. O yüzden tamam falan dedim. Neden artı olarak da moralim bozuldu? Ya bunu fark ettim. Böyle aksilikler oluyor. Ben ne yapıyorum? Abur cubur yiyorum. Mesela bugünkü gibi. Çok gereksiz ya. Ben niye kendime habire çikolatayı veriyorum ki? Bu alışkanlığımdan vazgeçmek istiyorum. Çocukluğumdan beri böyle yapıyorum. O yüzden yani bu alışkanlığımı ömür boyu sürdürür müyüm olabilir ama bence böyle ara ara vermem lazım. Yani demem şu ki ben 10 kilo aldım ya 2 ayda. Şimdi saçlarım falan da bayağı kısaldı. Kendimi iyi hissetmiyorum. Çok yaşlı hissediyorum. Hayat zaten zor. <laughs> O yüzden ben de diyorum ki kendime iyilik yapayım. Hani daha çok zorlaştırmayayım zaten. Ya mesela tamam saç konusu bitti. Kapattım. Eyvallah. Kilo konusu işte başlamak istiyorum. Sağlıklı beslenmek istiyorum. Her yerde çikolata var, tamam okey ama bugünden itibaren artık abur cubur almayacağım. Tamam mı? Tamam, yarım saat önce aldım ama sondu. Bugün bir de pazartesi günü, o yüzden tam güzel bir karar oldu. Güzel bir güne.
Şu kalan abur cuburlar ne yapacağım? Diyelim günde 2 tane gofret yiyorsam atıyorum. O zaman bu abur cuburlar bitene kadar Allah şifa versin. Bu abur cuburlar bitene kadar her gün bir gofret yiyebilme hakkım var diyeyim. 10 kilonun kesinlikle 8 kilosunu atmak istiyorum. Çünkü kıyafetlerime sığmıyorum. Sevdiğim pantolonlarım var. Onları giymek istiyorum tekrardan. Çok zorlanıyorum bu ara. O yüzden giymiyorum onları. <laughs> İşte 8 kilosu kesinlikle gitsin. Ama kendimi stres, baskı falan altına koymayacağım. Hiç gerek yok. Sadece istediğim bunlar gitsin ve ilk 5 kilodan sonra da hamburger patates yemeye gidelim. Evet, bak bu güzel oldu. Ardından da tatlı yeriz. Tamam, evet. <laughs> Ve aslında Ikea'da gitmek istiyordum. Çünkü oradaki patates ve yemekler çok güzel oluyor. Ne mi yapsak o zaman? Tamam, ilk 5'ini atayım. Ikea yaparız. Sonra 2 kiloyu daha atayım. Hamburger patates yaparız. Sonra geri kalıyor 1 kilo. Onu da atarız. Sonra ondan sonra ne yaparız? Ondan sonra da artık canım çekiyorsa onu yaparız. Şu an planlamaya gerek yok. Tamam ya. Sabah smoothie içtim ya. O son porsiyonumdu. Buzlukta artık dondurulmuş meyve yok. O yüzden smoothie sezonu da kapattım yani bugünle itibaren. Meyve alternatifi artık smoothie yapmam. Meyve ama yerim. Yani içmem ama artık yerim. Öyle yapalım. Tamam. Ve ben güya bu vlogu kısa kesecektim. Çünkü diğer iki vloglar son attıklarım 40 dakika ve civarıydı. O yüzden tamam, o yüzden başka bir gün görüşürüz.
Ya elim bir yere değdi, bütün ayarlar bozuldu. Şimdi habire bekliyorum çekebileyim diye. Arkası bir de çok gürültülü, o yüzden biraz bağırarak konuşmam lazım. Ya muhtemelen sizi rahatsız edecek. O yüzden kısa keseceğim. <laughs> Burada kelebek var. <laughs> Çok güzel. Ben sabahleyin gittim, kendime bu defteri aldım yeni. Cherry Cherry Lady. <laughs> Kalem de aldım. Çok güzel yazıyor. Biraz da pahalıydı. 6 frank 60'tı. Bu da 6 franktı. Defteri niçin aldım? Bak kelebek. <laughs> Dediğim çok güzel. Neredesin? Aa, gitti. Kelebeği maalesef kaçırdınız. Gelmedi. <laughs> Bana özel bir şovdu yani, lütfen. Ben çok uzatmak istemiyorum. Bu vlogu kısa kesmek istiyorum. Çünkü diğer iki vloglar 40 dakika ve civarıydı. Tamam, bunu söylemiştim zaten. O yüzden benim isteğim artık böyle her hafta en geç 10 günde bir 12-15 dakikalık vlog editleyip yüklemek. Yoksa böyle 25 ve üstü çok zor oluyor. Yani çok zamanımı alıyor. Hem hepsini editliyorum, program çöküyor. Hepsini kaydetmem lazım. O 4 saat sürüyor. Sonra da o kaydettiğimi tekrardan programa yüklüyorum. Çok uğraştırıyor. O yüzden artık böyle 15 dakikalık vloglar çekmeye çalışacağım. Ve habire evde olduğumuz için de artık böyle dışarıya atacağım kendimi. Bunun için de her pazartesi sabah, yani uyanır uyanmaz hazırlanıp yola çıkarız diye düşünüyorum. Sonra onu vloglarım yani haftalık. Bugün de pazartesi mesela, yani şu saçlarım işte geçen hafta kestirdim. Hala alışamadım ama boş verelim artık biz bu konuyu. Dert ettiğim başka bir konu var. Onu da hemen anlatayım. Ben geçen vlogda böyle Hala çok sinirliyim ya. Ben vlogda çarşamba gününde tane dersim vardı. Sunum yapmamız lazımdı falan. Perşembe günü işte bunların hepsini anlatıyorum ve diyorum ki derse gittik böyle işte 10 kişi. Sonra bize programı anlattı. Ve dedi herkes bir tane konu seçsin ve onun üzerinde sunumunu yapsın. Bir tane konu böyle o çağda yaşayan bir kadının İstanbul'daki hayatını anlatıyor. Yani kadın İstanbul'daki hayatını bir nevi mektupla anlatıyor. Benim için belliydi. Ben o konuyu istiyorum. Çünkü İstanbul en sevdiğim şehir. Aşık olduğum şehir. 6 yaşımdan beri İstanbul'u çok çok seviyorum. Ve orada da yaşadığımı biliyorsunuz. Dedim İstanbul varsa ben de varım. Hiç tartışmaya açık değil bu konu. O yüzden benim için belliydi. Ben o konuyu kapacağım. Kaptırdım. Ben o konuyu kaptırdım ve dediğim gibi tartışmaya açık değildi. Anlatıyorum. Bir tane çocuk var o grupta. Beni sinir ediyor ve bir şeyle yani düşünüyorum ama bunları şimdi burada anlatamam. Asla istediğimi anlatamadım. <laughs> Ertesi günden merhaba. Bir yakınlaşalım, öyle anlatayım. Defteri ben açıyı tutturup geliyorum. Gelelim konuya, beni sinir eden konuya. Benim konuyu elimden alması bilerek yaptığını düşünüyorum. Durum açıklayayım bari, hani belki biraz daha iyi anlarsınız diye. Şimdi ders başladı, hoca geldi. İki kişi birden atladılar ve konularını söylediler. Benim konuyla alakası yoktu, o yüzden işim rahattı. Sonra ben elimi kaldırdım ama üçüncü de ben söyleyeyim artık. Benimle birlikte başka bir kız elini kaldırdı. Hoca ikimizi de gördü ama diğer kız ona da yakın olduğu için dedi sen söyle. Kız söyledi. Tamam, okey. Sonra da sıra bana geldi. Ben de dedim işte İstanbul'da yaşayan kadının hikayesine ilgileniyorum dedi. Tamam dedi. Ve diğer kızla ben hani ikimiz de aynı anda elimizi kaldırdık ya. Bunu çocuk görüyor. Çocuk kızdan sonra sıra bana geleceğini görmesiyle birlikte ben yine de elimi kaldırıyorum. Elimi kaldırır kaldırmaz çocuk da elini kaldırdı. Hoca çocuğu görmedi. Dedi işte sen söyle. Ben de söyledim.
Çocuk da diğer köşede o konuyla ben de ilgileniyorum demesin mi dedi. Hop. <laughs> Yüzüme bir tane tokat yapıştı gibi hissettim. Hoca da tamam bu kötü oldu, o zaman nasıl yapalım falan diye düşünür düşünmez direkt dedi. Ben aklımda 0 ve 100 arasında bir sayı tutacağım. Kim daha yakınsa o konuyu sunabilir ve onun hakkında tez yazabilir. Bir şey diyemedik tabii ki ama ben böyleyim ki bir şeyin güzel olacağını ümit ediyorum ama yine de ne olur ne olmaz diye en kötü senaryoyu da aklımda kurarım. Ve benim için bu konu hakkında en kötü senaryo işte benimle birlikte biri bu konuya talip olacak diye. Ve onun yüzünden ben kafamda bütün argümanları hazır ettim. Hepsi sırayla temiz tamamlardı. Ve dedim hani böyle bir duruma gelirsek ki inşallah gelmeyiz falan diyerekten benim için bütün kırmızı alarmlar yandı. Kafamda nasıl argümanlar vardı mesela? İşte birkaç aylığına İstanbul'da yaşadım. Bir genç kız olarak İstanbul benim üzerimde nasıl bir etki bıraktığını söyleyecektim. O dönemde yaşayan bir kadının ve benim bir kadın olarak İstanbul'da yaşadığımız anıların ortak noktaları, değişiklikler nerede diye çok merak ettim. Ve İstanbul'da öyle lüks, güzel yerleri bir tek görmedim. Ben çöpte yiyecek arayan bir anneyi de gördüm. Çöpte üzerine giyilecek bir şey arayan çocuklar da gördüm. Yine iyi taraflardan bahsedileceksek köpeğe, kedilere mama verip bir kap su verilen insanları da gördüm. Yani hem güzel yerler hem acı çektiren yerleri, senaryolara şahit oldum. Böyle birkaç argümanlarım vardı. Hoca da kafasında bir sayı tuttu işte. Benim en sevdiğim sayı 55. O yüzden ben dedim hani direkt 55 söyleyeceğim. Önceliği diğer çocuğa verdi. Çocuk 53 dedi. <laughs> Yüzüme ikinci tokat. Tamam dedim, 55 diyemeyeceğim. 50 ile alakalı bir sayı söylemeyeceğim. O yüzden ben de 70 dedim. Hoca da 21 dedi. <laughs> Yüzüme üçüncü tokat. Ya hoca ya 71 desen kimse fark etmeyecekti. Tartışmaya açık değildi maalesef. <laughs> Şimdi ben başka bir konu üzerine yazacağım. Sunum yapacağım. O da Türkçesini bilmiyorum şu an, o yüzden altta yazacağım. Böyle bir kadın Fransa'dan Kanada'ya taşınıyor ve orada bu kadınlara özel bir kilise yaptırıyor. Çok enteresan. Güzel bir konuya geçiş yapmak istiyorum. 111 abone olduk. Bunun için teşekkür etmek istiyorum. Yeni gelenler var. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ve kafamda 111 kişiyi hayal edemiyorum. O yüzden diyorum ki zaten şuradaysak ben bir bakayım profesör gözümde. <laughs> 111 kişilik kişi ne kadar olurdu? Biz buraya bir 111 kişi sığdırırsak emoji koyacağım anlayalım diye. Şöyle göstereyim. Ya, muhtemelen sadece şu orta alanı doldurabilir. Teşekkür ederim. <laughs> İnşallah uzun bir vlog olmamıştır. Ben bugün burada oturuyorum ya, ders yapacağım tabii ki. İnşallah bir gün burada sırf ders yapmak için değil de ders öğretirim de ya. Çok güzel olurdu. Bir gün de burada öğrencilerim oturacak. Nasıl fikir? Muhteşem. Tamam o zaman bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Çok çok.